Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birinci Dünya Savaşı serisinin ikinci bölümündeyiz. En son seride değil, en son bölümde birinci Balkan Savaşı'nı kazandık ve Bulgaristan'ı ele geçirdik. Bize ödül olarak verdi diyelim daha doğrusu kazandığımız için. Çünkü e, bir yıl boyunca sınırı tuttuk. Sanırım amacımız oymuş. Bir yıl boyunca tuttuktan sonra bize toprak e, vermeyi kabul etti. Ve şu an çok daha güçlüyüz ve çok daha fazla fabrikamız var. Kapitülasyonlardan kurtulduk ve borçlarımızı ödedik. Daha güçlü bir Osmanlı bizi bekliyor. Askeri fabrika yapmaya devam ediyoruz çünkü birinci Dünya Savaşı'na hazırlanıyoruz. Ama tabii ki Ruslardan gerideyiz. Ruslar çok güçlü bize göre şu anda. Ama şu anda nasıl diyeyim? Fabrika ekonomi olarak Avusturya Macaristan'la aynı düzeydeyiz. Veya İtalya ile diyelim. Gelişiyoruz işte. Bu bölümde de ne yapacağımızı göreceksiniz. Birinci Dünya Savaşı'nda Atatürk ve Enver Paşa'nın başındaki orduyla Enver Paşa'yı tabii doğuya göndereceğim. Atatürk'ü e, Atatürk'ü Orta Doğu'daki şeye göndereceğim. Buraya. E, ya engelleyeceğim bizim petrollerimizi almalarını. Balkanlara başka bir komutanı göndereceğim. Bir de var ekonomiye geçebilsem çok iyi olurdu. Gerçi savaştayken geçebiliyor olmamız lazım değil mi? Aynen, savaştayken geçebiliyoruz. Bize şu an dört, bize research slot lazım değil değil mi? Zaten dört tane var. Odak ağacından alabiliyorum ama. Ee, bunu yapacağım savaş zamanı. Manpower artacak. dört yüz askeri güç olunca bunu yapacağım. Askeri buff'lar verecek. Buradan bize elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli askeri puan gelecek. Buradan da gelecek. Ee, bu adam da zaten günde şu an sıfır nokta on veriyor. Şu an bizim seksen askeri puanımız var. O dört yüz olunca burada odak ağacından güzel bir şey gideceğiz. altı tane askeri fabrika gelecek. Ekipmanla ilgili buff'lar gelecek. Manpower iki yüz elli bin manpower gelecek mesela. Ne güzel. iki yüz elli bin manpower bayağı iyi. Alman bir tane advisor alacağız. Askeri buff'lar verecek. Yine birinci Dünya Savaşı'ndaki şeyle aynı ama farklı olan şey Osmanlı daha güçlü girecek savaşa. Tank yok değil mi? Tank prototipi bin dokuz yüz on Early Tank Project teknolojisi lazım. Yani neyse, tank mank üretmeyeceğiz. Osmanlı'ya kalmadı o. Almanlar üretsin tankı. Ee, biz uçağı araştıralım. bin dokuz yüz on beş fighter'ını. Bir de submarine atağı tabii ki. Hatta submarine'i araştırabiliyor muyuz? Araştırabiliyoruz da işte bin dokuz yüz yirmi iki. Niye öyle anlamadım. Şu an ürettiğimiz şey Destroyer. bin dokuz yüz beş diyor. Outdated. Başka var mı Destroyer? Bu mu? Bu daha iyiymiş. Şuradan steel alalım. Avust dur Fransa Fransa'dan değil ya. Alman ve Avusturya'dan alalım ki onların ekonomisi gelişsin. Onların yanında gireceğiz ya savaşa. Ekonomik anlaşma gibi bir şey. yüz yirmi dört fabrika var. Yarısından fazlası askeri fabrika. Zaten savaş için bu lazım. Ama hala üretimimiz hızlı devam ediyor. Çünkü Consumer Good yüzde on. Çok iyi bir şey. Savaştayken bu yüzde beş veren şeye gideceğim. Manpower için yani. Şu an ekipmanlarımız ne kadar? Artilleriden bayağı var. Aa, silahtan da bayağı var. Support ekipmandan da var. Asker yapabiliriz o zaman. Anladığım şey bu. Manpower bitene kadar yaptım. Kaç? yüz bin silah eksik. Başka bir şey eksik değil. Artilleriyi direkt orduya koymamıştım.
Ee, şu an kaç artileri var? Şu an çok yok. Biraz daha artsın. Direkt orduya koru-, e, koyacağım artileriyi. Ordunun hata seksenden kaça çıkıyor bir tane koysam? yüz ona çıkıyor. Onun sayesinde Kafkaslar'da ittiririz diye düşünüyorum. Bir de Balkanlardaki zaferimiz çok daha kolay olacak. Avusturya Macar'la beraber Sırbistan'ı, Mac-, Romanya'yı falan kolay ittiririz. Balkanlar direkt bize geçer yani. Bizim lehimize. Sadece Doğu ve Batı şeyiyle ilgileniriz. Cepheleriyle. Hemen Avusturya Macar'la düzeltiriz aramızdaki sınırları. Bu ne? Adam daha eklememiş diye. Daha eklememiş hava doktrinlerini. Rastgele fotoğraflar koymuş buraya hava doktrini eklemediği için. O zaman bunları yapmaya devam edelim. Aa dur, biz army puan harcıyoruz az önce onu yaptık diye değil mi? Az önce tüm army puanımı harcadım. Beklemem gerekecek. Doktrin yapmamam lazım. Otomatik olarak yapıyorum da. Otomatik kas hafızası olarak doktrin yaptığım için unuttum onun army experience harcadığını. Günde sıfır nokta on, on günde bir, yüz günde on, bin günde yüz. Kötü oldu. Kötü oldu. Buna da gidelim. Bundan da geliyor, bundan da geliyor. elli. Aa, scout uçağını açtık. Onun altında ne var? Bu triplane galiba. Interception. Aynı şeyi yapıyorlarmış. Tam bin dokuz yüz on altıyı da araştıralım. Yer desteğini yapan bomber. Evet. Bomber yapmayacağım şu an. Fighter yapayım. Karşı, karşıdaki bomberları şey yaparım. Üret. Araştıramıyorum. Bunu yapalım o zaman. Tamam, doktrin yapmayacağız. Kötü oldu doktrin yapmamız. Aa, bunlar direkt oldu. Dur, Birinci Dünya Savaşı ne zaman başlıyor? otuz Mayıs oldu. Askerler geldi de yerlerinde değiller.
Gitmeye hazırım. Baş üstüne efendim.
Bize Bulgaristan'dan asker mi geldi? Oha, bize Bulgaristan'dan asker gelmiş. iki yüz otuz dört division'ımız var.
Emriniz.
Şimdi Enver Paşa'nın şu altmış ordusunu doğuya sınırlandırıyorum.
Emirleriniz.
Şunları Mustafa Kemal'in ordusuna vereceğim.
Hazırım.
Sınırı doğalına kadar.
Kaç.
Hepsi var mı? Hepsi yok.
Gitmeye hazırım.
Yeni gelenlerden de biraz vereceğim. yirmi iki fazla mı?
Hazırım efendim.
yirmi bir kişiyi Enver'e verelim.
Baş üstüne efendim.
Tamam, Atatürk'ün ordusunu Balkanlara değil. Gerçi buraya fazla mı olur?
Burayı dinle.
Atatürk'ün ordusunu ikiye bölelim. Sonra burada kalanları da ikiye bölelim.
Emredersiniz.
Alman komutanlar geldi bakın.
Gitmeye hazırım.
Alman komutanların deneyimi daha iyi olduğu için Mustafa Kemal'e biraz daha ordu verelim.
Hazırım efendim. Emredersiniz efendim.
Heh.
Emriniz.
Tamam, şimdi Enver Paşa'nın o ordusu altmış ordu yeter oraya. En azından savunmaya yeter.
Toparlanın.
Oradan saldırmasak da olur. Ana cepheden saldırsak da olur bence. Şimdi Atatürk'ün ordusunu ben e, Balkanların oraya götüreceğim. Ondan sonra diğer cepheye götürürüm.
Emredersiniz.
Şu an bu elimdeki diğer adamları buraya götüreceğim. Mısır'dan falan ittiririz. Hicaz ayaklanması olursa onları bastırırlar.
Emriniz.
Buraya kırk adam koymak mantıklı değil.
Hizalanın.
Bu ikisi yeter şu iki yere. Gerçi adamların da fazla askeri var.
Emriniz yok mu?
Yetmeyebilir. Siz sadece oraya gidin.
Tamam, siz de buraya gidin. Direkt Kuveyt'i düşürürüz. Başka yere göt- götürürüz orduyu.
Hazırım.
Kutulamare hatta orası galiba.
Gitmeye hazırım.
Bu on dört asker kimin? Sahipsiz.
Emriniz var mı?
on dört on. Tamam, bunları Enver Paşa'ya verelim. Atatürk'ün ordusunu da Balkanlara koyacağım. Böyle. Romanya direkt girmiyordu savaşa. Bu yetmiş beş ordunun yetmesi lazım. Zaten sınırı bayağı kaplıyorlar. Daha ne kadar olsun. Bir de altyapı yapmamız lazım. Gerçi var burada altyapı. Bulgaristan'ın altyapısı daha iyiymiş. Altyapı yapalım Balkanlara. Bir tane yapalım şu sınırda olan her yere. Selanik'te var zaten. Oralara yapılsın. Şunu bire düşürelim. Aynen. Böyle. Şimdi buna da gidelim. elli Army Experience gelsin. Şu an yüz otuz dört var. Uzun sürücü. Oo, Birinci Dünya Savaşı başladı. Almanya herkese savaş açtı ama ben ben daha katılmadım. Tabii benim ordular gelmedi zaten. Sesler de geliyor valla. Tüm orduları iyi ki nişanlandırdım. Koydum yani sınıra. Yalnız bunlar fazla geldi buraya. Sizin yarınız buraya. Sonra altı kişi de Atatürk'ün emrine. Ses gittikçe artıyor. Aha. Biz katılıyor muyuz? Biz şu an kimseye katılmıyoruz. İtalya, İtalya şu an tarafsız. Bizi ittifağa alsan iyi olur. elli bire elli dokuz şu an. Biraz puan artsın. Bizi ittifağa alacak. Şunlara gidelim. Bu ne, tank mı? Yok, değil. Ya, silah şeyine gidebiliriz. Şimdi bu savaşta kim kazanıyor merak etme. Avusturya Macaristan direkt almış Montenegro'yu zaten. Tamam, orayı sil.
Bekliyorum.
Atatürk Yunanistan'la Sırbistan sınırını alabilir. Belçika bir ülke değil, Belçika bir yol. Belçika'ya girdiler. Bizim de buraya gitmemiz lazımdı. Ama Army Experience'ımız yok. Abi de manpower lazım bize. Bu bittikten sonra direkt manpower şeyine gideceğim. Bizi ittifağa alacaksın mı? Eksi doksan bire niye indi? Non-aligned. Allah Allah. Ben böyle kalıyorum şu an. Yapacak bir şey yok. Odak ağacından da gitmiyorum değil mi? Bu sadece war support veriyor. Polonya mı düştü? Ha evet, direkt düştürdüler. Görüyorsunuz Central Powers Entente. Amerika yok bu arada şu an. Burada. Ya da ben şunu yapayım o odağa gitmek yerine. Manpower gelecek zaten. Değil mi? Gelecek mi? Geliyor evet. beş günde bir mi geliyor? Evet öyle. Doktrin gitmeyeceğim. Doktrin gitmeyeceğim. Götüreyim şu doktrin uyarısını. Sırbistan düşürüyorlar. Biz de ittifak alsanız mutlu olurdum. Non-aggression yapalım bakalım. Tamam, biz doğudaki altyapıya bakalım. Rusya sınırındaki. Orası da önemli. Kafkas sınırı ya. Sonra askeri fabrikaya devam ederiz. Şimdi bize dört yüz puan lazım. Oraya kadar buna gidelim. Aa, bunlar bu kadar ittirmiyordu sanki. Bunlar şu an iyi ittiriyor Almanlar, Avusturlar. Bizim taraf. Biz daha girmedik savaşa ama. Girmedik ama savaş açabiliriz diğerlerine. Öyle alır Almanlar bizi. Öyle yapacağım. Öyle açacağız savaşı. Şunu araştıralım. Bunu da araştıralım. on bin dokuz yüz on beşte açılıyormuş. Bunu araştıralım. Ee, bunlar Entente'de mi? Değil. Biz o zaman Yunanistan'a açalım savaşı. Biz savaşı Yunanistan'a açalım. Yunanistan Entente'ye katılırsa. Aa, Black Sea Raid.
Ha, bizi savaşa alacaklar mecbur. Karadeniz şeyi yüzünden. Tamam, katılıyorum. İttifaka katıl. Evet, Central Powers'a katıldık. Bayağı güçlü duruyoruz bu arada. Savaşa da çağıracak şimdi. Çağırdı.
Emirli hazırım.
Şimdi bu sınırdan bir saniye.
Emriniz yok mu?
Buraya o kadar insan gerekmiyor.
Hazırım.
Şunu böl ikiye. Atatürk'ü buradan çıkar. Bu Atatürk'ün ordusunu da ikiye bölelim. otuz yedi kişi.
Kaç.
Bu yedisi şu iki yere bakacak. Ona da defansı yüksek olan ya da Cevat Çobanlı'yı verelim.
Hazırım efendim.
Sonra bu adam da Kafkasya'nın oraya bakar. Sırbistan'ı düşürürüz direkt.
Emredersiniz.
O adamlar aşağıda, bunlar yukarıda. Şimdi biz Mısır'da savaştayız ve Mısır sınırı, sınırı bomboş.
Hizalanın.
Şu planı çizeyim ben. Buraya kadar saldırın. Sonra Kuveyt sınırı da boş.
Emriniz var mı?
Kuveyt'i alırsak çıkarma atamazlar bir daha. Orayı da hemen alalım.
Hazır ol.
Sonra Kafkas sınırı da var tabii ki. Onlar da savaştayız ama daha ordu getirmemişler.
Emriniz.
Belki Enver Paşa çok iyi bir şekilde hemen ittirir. Ee, Yunanistan savaşta değil bu arada.
Veya hazır.
Tamam, Sırbistan zaten düşüyor. Osmanlı hepsini savaş açıyor şu an. Ki zaten açmıştık. Evet. Rusya bombalaması yüzünden girdik savaşa. Fransa cephesi çok durgun gidiyor ama Amerika olmadığı için bence kazanırız. Belki Amerika yerine başka buff'lar geliyordur. Mısır sınırına adam getirmeye başladılar. Biz saldırabildiğimiz kadar saldıralım. Sonrasına bakacağız. Bir de çeliği alalım şu ittifaklarımızdan. Aldım.
Dikkatli edin.
Kahire'ye girersek aşırı iyi olur. Şu an ittirdik bayağı.
Emrini
Ha, burada İngiliz askeri var ama çok bir şey değişmez. Kuveyt City'yi alalım. Ruslar geç kaldı. Biz bayağı ilerledik şu an Kafkaslar'da. Ermenistan'a girdik. Kaç? Sırbistan düşmüş.
burayı dinle.
Atatürk'ü oradan çekebiliriz. Şimdi şu Atatürk'le Yunan ordusu komutanını birleştirelim.
Emriniz.
Dur, zaten aynıymış.
Emirlerinizi bekliyorum.
Atatürk zaten Sırbistan'da değilmiş. Ha, şöyle yapacağız.
Harekete hazırım.
Tam Yunanistan'ı da alacağız arada. Mısır'ı alıyoruz şu an. Hatta bir yerden kaybediyoruz ama o erzak sıkıntısı yüzünden oradaki altyapıyı iyileştirebiliriz. İyiymiş zaten. Şunu yukarı çekelim. Kuveyt'i aldık. Şuraya gidebiliyor musunuz?
Emredersiniz efendim.
Gidemiyorsunuz. Çıkarma da atamıyoruz zaten. Çıkarma şey. Yani o varmış Naval Invasion. Ama dockyard'ımız yok orada. Buradaki üstünlük niye sıfır? Donanma çalışmıyor mu bu oyunda? Neyse, güzel gidiyoruz. Kuveyt'in orayı alabilirsek çok iyi olacak.
Emrini
Tüm orduları kaydırırız.
emredersiniz.
Mısır'da Süez'e kadar geldik.
Hizalanın.
Hatta Süez'e gireceğiz. Osmanlı girmemişti sanırım Süez'e. Hadi bin dokuz yüz on beş olsun. Ee, bunu da yapalım. Bulgaristan mı var? Bulgaristan düşmüş. on yedi bin kaybetmişiz sadece. Adamlar ne kadar kaybetmiş. Bizim sınırdaki ordu daha fazla onlarınkine göre ve paket attık galiba. Buna paket denirse.
Hadi gidelim.
Biz bayağı ordu koyduk bu sınıra. Bizim toplam sekiz yüz bin ordumuz var şu an. Balkan sınırı tamam.
Harekete hazırım.
Siz katılmadınız mı oraya? Gitsenize ha.
Emriniz.
Siz de ikisine de gidin. Ha tamam. E, Yunanistan savaş açacağız o altmış beş gün sonra. Niye cihad başladı? Romanya her an girebilir savaşa ama çok askeri yok. Sıkıntı etmez. Enver Paşa doğuda çok iler- çok iyi ilerliyor şu an.
Efendim.
Bu ne? Christmas. Ha, bunu biliyorum. Kri- şey, yılbaşında Almanlarla İngiliz sınırında bir ateşkes oluyor. Birbirine hediye mediye veriyorlar.
Bir günlük ama sonra hepsi ölüyor büyük ihtimalle. Aldınız değil mi burayı? Aldınız. Sizi şu orduya ata- atayabilirim. General kim bu arada? General var mı bizde? Varmış. Fevzi Çakmak Paşa. Gerek yok şu an. General.
Saldırıya devam edin.
Oha! Kahire'ye giriyoruz bu arada. Osmanlı ordusu Mısır'da çok iyi ilerledi. Hatta İtalya savaşa girmediği için şu an bayağı iyi.
Bana kulak.
Atam şu an bir şey yapmıyor. Yunanistan savaşını hazırlıyor herkesi. Rusya her yerde entiliyor. Sanırım Almanya'nın kazandığı bir senaryo olacak bu. İngilizler çıkarma atmış ama çok büyük bir şey değil. Ve bizim şu an silah üretimimiz günde bin beş yüz silah. Silah üretiminde eksiye geçmiyoruz hiçbir şekilde. O beni çok rahatlatıyor. Sina'yı kim bombaladı ya? Sina'yı aldık zaten. Şu an bizim taraf bir yüzde elli daha güçlü. Bir taraf bir güçlüyse biz şu an bir nokta beş güçlüyüz. Ve Minsk düştü şu an. Enver Paşa Azerbaycan'ı kurtarıyor. Ve Yunanistan'a girmemize az kaldı. on gün kalmış. Acaba girebilecek miyiz? Al, altyapı biraz kötü orada. Oraya bir ay çekelim. Bakalım işe yarayacak mı? Şu ikisini yapalım, bunları da yapalım. Sonra bir tane de sapla yap. Nereye? Buraya. Bir de buraya. Bu ikisini en yukarı koy. Hatta bu ikisini en yukarı, hemen bitsin bu raylar. Sonra steel alalım bir daha Almanya'dan. Aa, railway yaptık. Bir de ne gelsin ne gelsin. dört yüz puanımız olmadı mı hala? Donanmaya gidelim. Kaç puanımız var? üç yüz otuz altı, az kalmış. Yunanistan şu an saldırabiliyorum ama güçlü mü acaba merak ettim. Biz sınıra yetmiş dört asker koyduk. Onların da o civarda askeri var. Şu rayları yapalım önce. Bir de sapla yap gelsin, ben öyle savaş açarım. Ne zamana kadar süresi var? on yedi April. Tam on yedi April'dan önce açarım savaşı. Bir kaydedeyim şu an. Belki savaş açmayı unutursam geri dönerim. Mısır'ı ezdik şu an. Bizim askerler Mısır'ı ele geçirdi. Rus askeri Mısır'da neyi arıyor? Onu bilmiyorum. Rus, Rus askeri var şu an Mısır'da. Ama bizim ittifak bayağı güçlü yani şu an. Fransa'nın içlerine doğru gidiyorlar. İtalya savaşa katılmadı, ben ona şaşırdım. İtalya'nın katılması lazımdı normalde. Odessa düştü. Bizim için iyi. Yeni silah, yeni silahımız geliyor. Mısır'ı ikiye böldük şu an. Alttaki ordu çaresiz kaldı. Tamam, daha April'a gelmemişiz. Supply hub'lar yetişir bence. Altyapı da yetişir. Hatta bunları da yapalım. Aa, ne yaptık biz en son? Donanmayı yaptık. Boş ver donanmayı. Research slot kazanalım. Hadi bakalım, supply hub'lar yetişirse güzel olur Yunan Savaşı'na. Askerimizin erzağı çok az. Peace konferans mı? Aa, Bolşevik isyanı. Tabii ki tabii ki. Bolşevik isyanı çıktı. Şu an Rusya ile anlaşma imzaladık. Barış anlaşması. Rusya savaştan çekildi yani. Komünist isyanı çıkınca tabii. Ben bunları bir daha Justify alacağım. Atacağım. Rusya'dan toprak alırız. Enver Paşa gene geçsin sınıra. Alacağız o toprağı. Çok güzel. Silah eksiğimiz var mı? Var biraz. Üretmeye devam edelim. on yedi April'da savaş açacağım Yunanistan'a. Supply hub yetişmesi, yetişmemiş olsa da. Ray yaptık o kadar ama çok bir işe yaradığını görmedim. Supply hub'lar yapılsın. Hadi on altı April'da açacağım savaşı. Supply hub da yetiş-, yetişti valla. Ekrana niye aynı şey gelip duruyor? Ya illa eventleri kapatacaksın değil mi? Ne event oğlum bu? Nasıl yani? Rusya'ya saldırma demek istiyor büyük ihtimalle. Truce'umuz var zaten ne zamana kadar. Neyse tamam, Rusya'ya savaş açmıyorum o zaman. Sadece justify atıyorum. Bir de şu event şeyini kapat, news'i kapatacağım aynen. Tam o.
O New şey haber <coughs> haber spamı atıyor şu an. Savaşa girme, savaşa girme diye. Ama gireceğim. Ha, Justify gitmiş, unuttuk. Unuttuk. Bir daha atarım, bir şey olmaz. yüz seksen gün. Tamam, Rusya'ya şu an saldırabiliyoruz. Saldıracağım da. Müttefikleri çağıralım. Aa, gene girdik Rusya ile savaşa. Sovyetlerin ittifaka gelme olasılığı var mı acaba? Bence gelmezler. Biz Enver Paşa'yı bir daha saldırıya gönderin. Sovyetler de sadece non-aggression imzaladık. Evet. Ruslar bu sefer çok daha kolay düşecektir bence. İngiliz sınırı durağan gidiyor ama bizim her şeyimiz daha iyi. Ve Kafkaslardan ikinciye ittiriyoruz. Bu arada Mısır düştü. Güneyde cephe kalmadı. İtalya askeri geçiş izni veriyor mu? Vermiyor. İtalya'ya savaş açabiliriz Rusya düştükten sonra.
Emriniz.
Bu askerleri nereye götüreceğim? Doğu sınırına götüreceğim.
Hazırım.
Bu ne? Rusya çıkarma atmış. Enver Paşa ile beraber doğu sınırına gidecek bunlar. Başlarında da Fevzi Çakmak Paşa. Siz direkt saldırıyı başlatın.
Gitmeye hazır.
Sonra Atatürk buradan saldıracak Yunan ordusuna. Supply Hub bayağı işe yaradı. Herkesin şu an supply'ı var. Yunanistan'a Justify gidince direkt saldıracağız. Romanya'ya da saldıracağız. Hatta Roma, e, Yunan düşünce Romanya'ya saldırırız.
Siz için hazırım.
Biz Rus cephesini koruyalım. Ya alalım daha doğrusu yani alacağız çünkü. Sovyet Rusya'nın division'ı yok galiba. Anlamadım. Var ama yeni üretiyor. Oha, bu Rusya'nın çok division'ı var. Rusya Federation nasıl asker bastıysa. Bu manpower ne böyle? O kadar o askeri karşılayacak fabrikan yok senin. Neyse, o yüzden iyi gidiyoruz. Zaten askere ekipman yetiştiremiyorlar. Rusya'da adam bitmez ama ekipman biter. Hadi buna gidelim, manpower'ımız artsın. Belki bitebilir bu savaşta. Aşağıdan ordu geliyor, o yüzden şu an, şu an burası boş.
Harekete hazırım.
Şu an geliyorlar. Anadolu'dalar. Az sonra düzelteceğiz. Kask ekleyeceğiz bir de askere şimdi. Yunanistan savaşına var biraz. Bu arada aşağıdan abone olun. bin aboneye çok az kaldı. Bir, bir dakika bir dakika bir dakika. İngilizler çıkarma attı. İyi ki attıkları gibi gördüm. Yakında ordum var.
Emredersiniz efendim.
İyi ki yakında ordum var. Şurada. Koşun. Hallederiz, sorun değil. Ama bizim donanmamız çalışmıyor gibi bir şey hissediyorum ben. Hatta direkt öyle galiba. Neden çalışmıyor onu anlamadım. Bence modla ilgili bir şey.
Emredersiniz efendim.
Ama bu çıkarmayı püskürteceğiz, onu biliyorum. Üretimimiz bayağı iyi şu an Osmanlı olarak. Osmanlı'dan beklenmeyen bir şey ama. Evet, Ruslar şu an Ruslar batırdı, ikinciye batırdı. İngilizlerin çıkarmasını ittiriyoruz, hatta paket atacağız.
Emirleriniz için hazırım.
Yunan'a da az kaldı, yüz gün kaldı. Sonra amacımız İtalya. İlk önce Rusya ve Yunanistan. Tabii bu çok güzel bir senaryo. Ama çok zor olmadı. iki yüz fabrikamız var şu an. Askeri fabrika basmaya devam. Ele geçirdiğimiz yerden sivil fabrika kazandığımız için çok eksimiz olmuyor. E gördüğünüz gibi Central Powers şu an çok güçlü. Ben İtalya olsam katılırdım böyle bir ittifaka. Ha, aldım çıkarmayı.
Gitme hazırım.
Siz geri geçin orduya. Yine çıkarma gelirse yine alırız. Siz girin bakalım.
Yürümeye devam edin.
Evet, artacak şimdi manpower'ımız. Ha, sonunda buna gidebiliyoruz. Orduyu modernize edeceğiz buradan. Var, var ekonomiye geçtik. Çok iyi. Ekonomimiz uçuyor. Bunlar ne? Böyle Landfort detektör ne? Gitti. Yo, hala var. Modla ilgili bir şey maalesef. Yunanistan'a az kaldı.
Hazırım.
Atatürk içinden geçecek Yunanistan'ın şimdi. Ve yeni silah da geldi. En modern silahla giriyoruz şu an Yunanistan'a. Evet. Buradan gidelim. iki yüz elli bin manpower geliyor. yüzde doksan beş savaş desteği tüm müs-, e, ülke Müslüman olduğu için. Machine Gun dörde gidelim. Sonra fabrika üretimi. Yunanistan savaşına kırk güncük kaldı. Enver Paşa yine yaptı yapacağını. Azerbaycan'ı ele geçiriyor. Kafkasya'yı alıyoruz.
Ateş altındayım.
Şöyle bir sınır çekelim. Ukrayna'ya doğru gideriz buradan. Çünkü Rus askerleri şu an perişan. Yine Nikolay geldi başa ama. Aa, Bolşevik isyanı püskürtmüşler. Allah Allah. Nasıl yaptılarsa. Çok manpower var ama işte o askere yetecek fabrikası yok adamın. Almanya da şu Belçika'dan geçeceğine Maginot Line'ı kırdı. Lyon'a kadar gitti valla. Paris'e gireceğine. Ama başardı da. Buradan niye bize toprak geliyor? Savaş puanımız fazla sanırım. Hayli fazla. Avusturya Macar'dan fazlaymış bizim savaş puanımız. yetmiş bin kayıpla bir de savaş puanımız çok fazla. Biz bayağı iyi yapmışız. Yunanistan'a direkt saldırıyorum. Davet ediyorum herkesi. Evet, Atatürk'e saldırı emri vereceğim şimdi.
Baş üstüne efendim.
Saldır atam. Bakın ne güzel, her yerde yeniyoruz şu an. Atina'ya kadar yolumuz var. Şu fighter'ı da üretmeye başlayabiliriz. O kadarcık aynen. Bir alüminyum lazımmış. Tekerleğimiz çok var. Rubber. Ee, burayı tutuyoruz. Enver Paşa bayağı iyi yaptı. Tüm Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'ı ele geçirdi şu an Enver Paşa. Bir de Azerbaycan'ı core yapmak falan olsa çok güzel olur. Ama yoktur bence. Evet, uçak üretmeye başladık. Buradan bir aşağı inelim. iki yüz elli bin manpower gelecek ve şu an ordumuz daha güçlü. Outdated Army modifier'i gitti. Bütün her şey artı şu an. Hatta Avusturya Macar'dan iyi durumda olmamız lazım. Fabrika olarak iyi durumdayız. Asker bakımından o daha şey ama daha fazla ama benim askerime anca yetiyor benim fabrikalarım. Onun fabrikası daha az, o yüzden onun silahı eksik ya da çok saldırmıyor. Evet, Osmanlı'nın Osmanlı Mısır'ı aldı. Kafkasya'yı alıyor, aldı bile. Yunanistan'ı alıyor. Eski gücümüze geri kavuştuk bence. Evet, atam Atina'ya kadar gidiyor şu an. Bayağı ele geçirdik. Machine Gun dört geldi. Odunumuz eksik. Alman'dan alırız. İtalyanlar Central Powers'a girsin artık. İtalyanların ve İspanyolların ve İtalyanların burada tarafsız olması çok saçma. Alman'ın yanında katılıp yani Fransa'yı direkt düşürebilirler. Hatta Portekiz'i alabilirler. O gerçi askerleri yok adamların. Niye böyle? Sıfır askeri var. Bin manpower var. İspanya'ya bir şey olmuş. İtalyanın var ama her şey. Bir bizim insanımız yok. Ruslarda çok insan var. Almanlarda insan var. Avusturya Macar biraz az ama onların da iyi. Evet, Atina'ya giriyoruz. Atina şurası başkent. Atina'ya yürümek üzere bizim askerler. Biz şurayı alırsak güzel paket atarız. Burası da aynı şekilde. Tamam, burayı aldık. O üstü de aldık hatta. Girin abi. Evet, bunu da yaptık. altı askeri fabrika gelsin buradan da.
Girin şuraya. Paket atmış oluruz. Attık zaten de. Ve Atina'ya geldik sayılır. Bir tile kaldı.
Saldırıya devam edin.
Atamı şuraya da koyalım.
Uygun adım marş.
Hadi alın bakalım. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Aa, on dörtlük paket.
Harekete devam edin.
Alın şurayı da. yedi yüz on altı asker puanı var şu an bizde. Tek almadığımız yer Korfu şu an. Atina'ya da giriyoruz. Hadi. Şurayı aldık. Tam bir tile gir- kaldı.
Baş üstüne efendim.
Girin Atina'ya. doksan altı, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Ama video buraya kadardı. Ee, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir yerde bölmüş olabilirim ama üçüncü bölümde buna devam edeceğiz. Devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve sağ üstteki oynatma listesinden önceki videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.